Enes çok güzel. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hakem. Atardık da çok netti ya.
Ağlama hadi oyna.
Yunus. Aa hocam. Hocam hocam. Ahmet'im. Ahmet Kutucu. Böyle bir comeback yok. Böyle bir comeback yok. Ahmet. Ofa bas kardeş. Anamızın ligini kapattığımıza göre artık milli araya, Türk milli takım maçlarına dönüşümüzü yapıyoruz kardeşim. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi beşte Türkiye Macaristan maçını yapacağız. Bakalım neler olacak. Kadromuzda Hanna bu şekilde. Bu arada arkadaşlar ufak bir dipnot geçeyim. Kanal spam altında video like atmanız çok önemli. Şu an bu video önüne çıkıyorsa bile büyük bir mucize gerçekten. Dediğim gibi yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler diyorum. Haydi videomuza geçelim. Neler olacak? Kadromuz anda bu şekilde. Arda'yı izlemeyi özledik be. Allah, Arda Güler'i izlemeyi özledik. Kerem Norkun zaten son maçında şovunu yaptı. Hakan zaten hep şov yapıyor. Bakalım neler olacak. Let's go diyoruz. Hadi bakalım. Gelin. Evet, kaptanımız Hakan. Soyunma odasında motive ediyor. Hadi diyor oğlum. Zafer diyor inananlarındır diyor. Bak biz mücadelemizi koyacağız. Kazanacağız diyor. Bu arada evet kalede Mert yok. Neden yok? Neden ben de yok? Çünkü kadroda yok yani. Yedekte hiç, hiçbir yerde yok. Bakalım neler olacak. Hadi lan Macaristan. Neyin motivasyonu? Demeyeceğim çünkü az önce iki el attım. El ısıtması amaçlı. Yok abi çok zor. Tanıdık isimler de var bu arada. Szoboszlai ile Liverpool'da oynayan Szoboszlai ile Roland Sallai var. Bizim şey Galatasaray'daki. Neler olacak <laughs> yani bakacağız. Umarım video özel bir yenme olur. Bayraklar açıldı. Bu var mıydı lan e-futbolda? İşte bizim taraftarlarımızı görüyoruz. Kendi evimizde. Bu arada maç gerçekten nerede bilmiyorum. Yani Türkiye'de ama nerede bilmiyorum. Hangi ilimizde? Samsun mu, Konya mı? Eskişehir değil, onu biliyorum. Eskişehir'de olsa bilirdim. Macaristan. Tamam hadi geçelim buralara. Çok da uzatmayalım. Umarım video özel şu maçı alırız. Amin. Çünkü ilk iki maçta gerçekten çok zorladılar. Enes dokunu ve maç başladı. Başarılar milli takım. Başarılar bizim çocuklar. İlk maç Uluslar Ligi playoff. İlk maçı. Avantaj elimizde. Kazanırsak büyük avantaj kanka. Eren ileri doğru oynamak istedi, olmadı. Oğlum hiç yoktan şöyle bizde kalsın da top yani. Öyle oynarsak oluru var diye düşünüyorum. Çok açık veriyoruz çünkü. Uğurcan her şutu yiyor. Altay'ı sokayım dedim. Altay da ilk gelen şutu yedi.
Aferin.
Mükemmel. Mükemmel bir başlangıç yani. Daha iyi bir başlangıç olamazdı. Ulan. Adammış. Kime göre adam? Anladın mı hani? Veyahut da kardeşim. <laughs> Vallahi adam. Kime göre adam? Neye göre adam? Adam mı adam değilsin. <laughs> Adam ne yaptı ama? Aha Barış! Barış! Barış vur be Barış'ım. Vur be Barış'ım. Yakaladığımız en önemli ataktı ya. Aman Ferdi. Eyvah gene geliyorlar.
Helal. Tek de. Enes taşıdı. Arda Güler kaleci. İyi şuttu. İyi şuttu. Bravo bravo bravo, haydi. Bir yükselişe geçersek, momentum bize geçerse on numara olur. Abi loser bir sahada oynuyoruz yani.
Ne diyorsun oğlum sen?
Arsenal'liler kızmasın. Türkiye'de çok Arsenal'li var ama loser bir sahada oynuyoruz. Kaybetmemiz aslında çok da şey değil. Şaka şaka, kazanacağız. Araya Enes, Barış! Barış! Bu! Bu! Bu arada evet, ilk golümüz. Toplamda totalde üç maç attım. iki ısınma. bir bu. İlk golümüz. İlk golümüz. Barış. Enes çeviriyor, Barış atıyor. Bu. Bu bizim dirilişimiz olabilir. Bu bizim umudumuz olabilir. Hadi bakalım. Oğlum bir gol daha var ya. Tamamen momentum elimizde olur. Çok da güzel olur. Çok kötü pas bu arada. Ako. Canım içi. Szoboszlai. Ben beklerim. Gel. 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 Nasıl çıkıyor oradan?
Oğlum heyecanlanma lan.
Önüne bastık. Eren aldı. Eren. Bravo lan Eren. Müthişsin. Araya. Kerem. Arda Güler bekledi. Pası. Barış. Vuramadı. Güzel güzel güzel. Verdi. Araya. Barış'tan orta. Enes çok güzel yerde aldı. Enes kaleci. Neyse ilk yarı bir bir. Fena olmayan bir oyun. Diğerlerine nazaran. Diğerlerini görseniz daha kötü. Tekrar sahadayız. elli beş gibi de değişikliklerimizi yaparız. Yolumuza bakarız. Hadi bakalım diyorum. Ama bir gol bulursak da çok güzel olur be. Şu anda hemen yemeyelim yeter. Aferin Eren. Meri. Apo. Pas yapıyoruz. Top ayağımıza artık bir alışsın. Çünkü hiç varlık gösteremedik. Eren. Huhu. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynadı. Pasını da attı. Kerem kaleci. Bir tık kaptırıyorum arkadaşlar. Yani <laughs> kusura bakmayın da. Kerem derken hayatım önümden geçti ya. Enes çok güzel. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hakem. Hakem yapma. Hakem bunu yapma. Hiçbir şey yoktu. Çok temizdi bu arada ya. Atardık da çok netti ya.
Ağlama hadi oyna.
Arkadaşlar hemen değişiklik yapıp geliyorum. Her şeyi değiştireceğim. Her şeyi değiştireceğim. Vallahi tüm değişiklik hakkımı kullandım. Yenmemiz şart çünkü. Sağ bekinden sol bekine herkesi şey yaptım. Ya Altay bunu yeme. Bunu yeme. Apo. Eyvah eyvah. Bravo lan Barış. Orta aldı. Ahmet'im. Ahmet Kutucu. Gol!
Oo, gole bak, gole bak. <laughs> Şans da yanımızda, şans da yanımızda. Ahmet, ofa bas kardeş. Altay yemeseydin öndeydik. Çok saçmaydın ya. Ya şöyle bak, Nahan da böyle kukla gibi dursa gene kurtarıyordu yani. Neyse bravo bravo, iyiyiz. Bu arada sanırsam şu anda Arda Güler gizli forvet konumunda oynuyor. Evet. O ofans orta saha değil şu an. O benim direkt taktiğimi uyguladıydım. Altay bunu da tokatlama. Yunus. Aa hocam aa, bacağım bacağım. Kart yok mu hocam? Gene Ahmet'e. En dışa. O ne? O ne? Helal helal. Ters ayağına geldi. Ben orada Kerem'e alıştım. Tekte vurayım dedim de. Aha. Yunus. Kenan. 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 Direkt vur. Gol. Vallahi gol. Oğlum gol. Arda Güler. Böyle bir comeback yok. Böyle bir comeback yok. Arda Güler. Çok güzel. Oğlum Kenan nasıl boş kaleye direkt vurdun lan? İşte videonun azizliği. Videonun azizliği. Herkes defansa. Herkes. Buradan <laughs> maç falan veremem. Saçma saçma goller yemişiz zaten. Barış ileri doğru. Roland Sallai. Üzgünüm dostum. Ama biz bu maçı yeneceğiz. Roland Sallai. Bizde kaldı. Yunus. Kenan. Kenan gidiyor. Kenan. Hop dedi durdu. Kenan. Aa! Faul yok ve kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Berbat başlayıp nasıl böyle bir şey yaptım ben de şaşkınım. Uf, çok zordu. Çok zordu. Ama hak ettik. Sonuna kadar hak ettik. Arda Güler helal helal. Vallahi helal. Seni çıkartmakla çıkartmamak arasında çok git gelde kalmıştım ama çok güzel oldu arkadaşlar. Vallahi kazandık. Yani video dediğim gibi like'larınız önemli. Skor tahminlerinizi de yorumlarda belirtin. Çok güzel oynadık. Berbat başladık. Kabul ediyorum. Ama kazanmasını bildik. O Macaristan'a biz avantajlı gideceğiz diyorum. Ve sizlere veda ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Woohoo!